Borsanın kötü gittiği zamanlarda hedef fiyat açıklamaları oldukça riskli oluyor. Çünkü vatandaşların hedef fiyatlara inancı azalıyor. Deniz Yatırım on dört Ekim tarihinde Arçelik hisseleri için hedef fiyat açıklamasında bulundu. Deniz Yatırım on dört Ekim'de Arçelik hisseleri için iki yüz on beş liralık bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi verdi. Bu videoyu çektiğim esnada bir Arçelik hisse senedi yüz otuz altı lira doksan kuruştan işlem görüyordu. Buna göre iki yüz on beş liralık hedef fiyat yüzde elli yedi nokta sıfır dörtlük bir potansiyel prime işaret ediyor. Arçelik'in son bir yılına baktığımızda en düşük yüz yirmi bir lira doksan kuruştan işlem görmüş, en yüksek yüz doksan altı lira on kuruştan işlem görmüş bir Arçelik hisse senedi son bir yılda. Arçelik'in piyasa değeri ise doksan iki milyar beş yüz yedi milyon yüz doksan bir bin iki yüz altmış beş Türk lirası.